Oynamak için. Ne oynayacaksınız? Çiçek dağı. Çal amcası bir çiçek dağı. Mehmet, ne oldu oğlum? Düğün sahibi Ahmet amcanız. Nerede bu düğün sahibi? Elini mi öpecek? Bak be, eskiden el öpenlere şeker veriyorlardı. Şimdi şeker devri kaçtı. En son çıkanlardan bir tane tak koy bakalım çocuğa. Bak oğlum, öp elini. Öp elini, gel bakalım, kaçma. Sarıl boynuna. Sarıl boynuna. Aç da yengeye ala koy, hepsini de bitirme ha. Zeynep. Sana kim gelecek? Çok değerli Sayın Belediye Başkanımız Salih Bey. Tabii elini öpecek, ona göre elini de cebine at bakalım. Hadi çok yaşa. Teşekkür ederim. Mehmet. Oğlum siz oyuna başladınız. Ben Zeynep'in annesine dünür gittim. Ne diyor biliyor musun? Ben diyor başlık parası almayınca kızımı Mehmet'e vermem diyor. Gözü kör olsun, bu başlık parası adet olan yerlerde. Kızlar evde, oğlanlar sokakta boynu büktü kaldı. Bak burada mini mini kızlar var. Beğen birini alan.
Aman ben değil.
Hangisine el sallasan geliverir batik.
Hiçbirini de beğenmedin mi? Hepsi de çirkin mi? Kim olacak? İllallah Zeynep. Kaldırdı Zeynep'i sonra. Oğlum ne dedim ben size? Hepinize de iyi eğlenceler. Kırka'dan da bol bol selamlar.